Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Dünya hayatı, bu dünya Allah nezdinde bir sivrisineğin kanadı kadar değerli olsaydı Allah kafirlere bu dünyada bir yudum su vermezdi. Bu bir hadis-i şeriftir. E kafirler bizim gibi rahat yaşıyor, ferah yaşıyor. Her gün Allah'a küfrediyorlar. Onun varlığını, yaratıcılığını inkar ediyorlar. Ama nimetler içinde yaşamaya devam ediyorlar. Niye? Çünkü Allah bir sineğin kanadı kadar bu dünyaya değer vermiyor. Bu hadis-i şerif anlatıyor. Değer vermiş olsaydı kafirlere bir yudum su vermezdi. Ahirette bir yudum su verecek mi kafirlere? Cehennemde kafirlere bir yudum su yok. İrin var, irin. Bakın cennette acıkma ve susama yok. Biz Müslümanlar eğer cennete gidersek sadece keyif için yemek yiyeceğiz ve doyma yok. Keyif için içeceğiz, doyma yok, kanma yok. Ama cehennemde acıkma da var, susama da var. Orada ihtiyaçlar devam ediyor. Neyle peki bu insanlar, cehennemdeki kafirler neyle e, acıkmalarını giderecekler? Zehirler. Zakkum ağacı, Kur'an'da meşhur zakkum ağacının dallarını yiyecekler. Dalları dikenli. Açlık o nispette kendini gösterecek ki o dikenli dallar çok büyük bir azap vereceğini bilmelerine rağmen yemeden de duramayacaklar. Kan tükürecekler. Kan tükürecekler ama yemeden duramayacaklar. İçecekler. Ne içecekler? Üst katı, kademedeki cehennemdeki yanmış olan insanların irinlerini, etlerini, derilerini, kanlarını içecekler, yiyecekler. Yemekler bunlar. İçecekler, irin, pislik, kan, idrar. Bunları içecekler. Cehennemdekiler yemeye ve içmeye devam edecek ihtiyaç olduğu için. Allah Teala bize orayı göstermesin kardeşler. Amin. Amin.